İçinde bulursunuz. Ondan sonra kendinizi cehennemin ta içinde, merkezinde bulursunuz. Allah muhafaza etsin. Namahrem kadınla ne telefonla konuşuyorsun? Ancak telefon açarsın. Kızı çıkar adamın, baban evde mi dersin? Varsa verir, yoksa yok der, kapatırsın. Nasılsın kızım? İyi misin? Efendim, baban ne zaman gelecek? Havalar nasıl? Sular nasıl? Ne konuşuyorsun sen ya? Ne konuşuyorsun adamın karısıyla? Ne konuşuyorsun adamın kızıyla? Bu konuşmalar caiz midir? فَلَا يَخْضَعْنَ بِالْقَوْلِ فَيَطْمَعَ الَّذ۪ي ف۪ي قَلْبِهِ مَرَضٌ. Ey kadınlar buyuruyor Allah Teala, sakın yumuşak konuşmayın, kibar konuşmayın, yabancı erkeklere, namahrem erkek, babandır konuşursun, kocandır konuşursun, oğlundur konuşursun, erkek kardeşin konuşursun, süt kardeşini konuşursun, amcandır konuşursun, dayındır konuşursun, amcanın oğlu konuşamazsın, dayının oğlu konuşamazsın, kaynın konuşamazsın, kocanın erkek kardeşi konuşamazsın. Ne kadar konuşursun? Evde var mı? Yok. Buyurun kapat. Varsa buyur. Biraz muhabbet ettin mi ne olur? Allah muhafaza. Hele bir de yumuşak konuşursa, efendim Mevlana buyuruyor, ben herkesin kalbi hastadır demiyorum. Herkesin içi bozuktur, sütü bozuktur, huyu bozuktur demiyorum diyor Allah. Ama kalbinde hastalık olan kullarım vardır. Hastalık olan kullarım tamalanır, heveslenir, ümitlenir, iştahlanır, arzulanır. O zaman ne olur? Kötü yollara çeker. İşte haberlerde dinledikleriniz, işte gazetelerde okuduklarınız, her gün binlerce yuva yıkılıyor. Kayınbirader meselelerinden, kayınlardan niceleri efendim, kayınının karısını, kardeşinin karısını kaçırıp götürüyor. Adam geçen gün bak bize haber ediyor, anlatıyor. Komşusunun karısını almış kaçırmış. Tabii ki telefonla konuşursan, kapı karşıya görüşürsen, erkekler, kadınlar bir arada oturursan, aynı sofrada yemek yersen, çay kahve muhabbetleri yaparsan, o senin karına bakarsa, sen onun karına bakarsan, nereye götürür bu? Nereye götürür? Biz bunu söylüyoruz, dokuz köyden kovuluyoruz, gerici, yobaz hoca diye damgalanmışız zaten. Ama bu böyle kardeşim. Ondan sonra diyor, adam diyor, ben bunu yakalayacağım, vuracağım, edeceğim. Bir şey yok. En sonunda aylar sonra adam telefon ediyor. Ulan namussuz herif, sen nasıl bana telefon ediyorsun? Karım nerede, karımı getir diyor. Ya diyor, sen de benimkini al diyor. Ben seninkini aldım gittim diyor yani. Geçen gün gazete yazıyor bunu ya. Ha, işte bunun sebebiyeti nedir? O telefon konuşmaları, o aile yemekleri, çay muhabbetleridir. Allah buyuruyor ki, sesinizi dahi yumuşatmayın. Ne olacak? Yabancı bir adam telefon ediyor. Ona ne cevap verecek? Efendim, Ahmet Bey evde mi? Yok. Kapatacak.
Bu sefer adam gidiyor, adama şikayet ediyor. Ne oldu? Ya senin karın ne kadar kaba ya. Niye? Telefonu suratıma kapattı. Çok iyi yapmış, benim karım seninle muhabbet mi edecek diyeceksin. Ha, işte durum budur. Adam sohbet dinliyor, haremliğe selamlığa başlıyor. Öbürü bayramda geliyor. Ne oldu? Efendim, bir dakika diyor, hanımlar şu tarafa, erkekler bu tarafa. Aa, sen eski köye yeni adet mi çıkarttın diyor ya. Kardeşim eski köye yeni adet değil. Efendim bu eski adetmiş de biz yeni öğrendik diyor. Niye? Ben hocanın vaazını dinledim. Senin karın bana haram, benim karım sana haram. Birbirine bakamazsın, ne demezsin. Benim karı gelip de sana çay veremez. Ondan sonra arkasını dönüp giderken sen ona bakamazsın. Böyle bir şey yok. Ne olacak? O kapıyı tıklatacak, oraya koyacak. Ben senin çayını, çorbanı getireceğim, önüne koyacağım. Yiyeceğiz, içeceğiz, muhabbet edeceğiz. Kadınlar da kendi aralarında istedikleri zaman gülsünler. Sıcak olur, belki orada biraz düğmelerini açsınlar. Rahat otursunlar, nefes alsınlar. Orada sesini duymak bir sıkıntı, gülse bir sıkıntı, konuşsa bir sıkıntı, otursa bir sıkıntı, kalksa bir sıkıntı. Kadın erkek bir arada olur mu ya? Olmaz. Neyse adam ondan sonra diyor, epey zaman gelmedi, gitmedi, aramadı, sormadı. Bir zaman yolda karşılaştık. Ne var ne yok, nasılsın, iyi misin? İyiyim, şudur budur. Ben sana daha diyor, küstüm, gelmeyeceğim. Neden diyor? Bayramda geldik, hanımını bizim yanımıza çıkartmadın kardeşim diyor. Ulan namussuz herif, sen hanımı görmeye mi geldin dedi, beni mi görmeye geldin? Şimdi bunu tabii herkes diyor ki, benim kalbim temizdir. Ondan sonra efendim, sen bunu kalbi hasta olanlara anlat. Herkesi aynı hesaba koyma, aynı tartıyla tartma. Bu hocaların kalbi bozuk. Bana bak, kafamı bozma. Hocaların kalbi temiz. Ben sana ayet okuyorum, sen bana nane okuyorsun. Allah Teala buyuruyor ki ve izâ seeltumuhunne metâ'an fes'elûhunne min verâi hicâb. Bu ayeti ben uydurmadım. İstediğiniz Diyanet'in mealine gidin bakın. Bana inanmayan. Zâlikum etharu likulûbikum ve kulûbihim. Bir tarafta diyor benim peygamberimin hanımları var. Bir tarafta da benim peygamberimin sallallahu aleyhi ve sellem ashabı var. Resulullah'ın hanımları bizim nelerimiz? Annelerimiz. Ne demek annelerimiz? Öyle senin hacı anne, ahiret anne dediğin gibi anne değil. Hakiki anneden ileri anne. Ne anlamda söylüyorum onu? Sen şimdi hacı anne dediğin, ahiret anne dediğin bir kadınla bile şeriata göre evlenebilir misin, evlenemez misin? Evlenirsin. Eğer hakikaten annen değilse, süt annen değilse, efendim, kayınvaliden değilse evlenirsin. Ama Resulullah'ın vefatından sonra hanımlarıyla hiçbir ümmetten biri evlenebilir mi? Evlenemez. Ve lâ en tenkihu ezvâcehu min ba'di ebeda. Ebediyen diyor hanımlarını hiçbir ümmet nikahlayamaz. Çünkü öz annesinden ileri annedir diyor. Dolayısıyla Benim peygamberimin hanımlarına bir şey sorup isteyeceğiniz zaman araya perde koyun, perde arkasından isteyin diyor. Bu taraftakiler kim? Sahabe. Sahabe kim? En büyük veliler sahabenin en ednasının derecesine ulaşamaz. Sahabenin en aşağısı kim diyoruz? Hazreti Vahşi. Hazreti Hamza'yı şehit eden zat. Sonradan Müslüman oldu. Peki evliyanın en büyüğü kim diyoruz? Üveys el-Karani. Ne diyor İmam Rabbani? Kuddise sirruhu. Veysel Karani ki diyor, tabiinin en hayırlısıdır, evliyanın en üstünüdür. Makamların en sonunda Hazreti Vahşi'nin diyor ilk sohbette aldığı makamı kazanamamıştır diyor. Dolayısıyla bugün en büyük evliyanın bile en ednasına yetişemediği sahabeden bahsediyoruz. Karşı tarafta da öz bir öz anneden ileri anne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hanımlarından bahsediyoruz. Ezvac-ı tahirat ümmatil müminin. Rıdvanullahi aleyhinne ecmaîn. Peki onlarla bir şey konuşacağınız zaman nasıl konuşun diyor? Perde arkasından. Eğer arada perde olursa diyor, iki tarafında kalbi daha temiz olur diyor Kur'an. Sen de diyorsun ki benim kalbim temiz, istediğimden konuşurum, görüşürüm, karşılıklı otururum diyorsun. Sen hangi kitaba inanıyorsun? Hangi kitaptan fetva veriyorsun? İşkembeden fetva veriyorsun sen. Atıyorsun sen. Desteksiz atıyorsun. Ben sana ayet okuyorum. Sen Kur'an'a uy, sen ayeti duy. Ne buyurdu şimdi burada Allah? Zinaya yaklaşmayın. İşte zinaya yaklaşmayın nereden geçiyor? Telefonlaşmayın, chatleşmeyin, mesajlaşmayın, görüşmeyin, konuşmayın, namahremle bulaşmayın. Ondan sonra efendim peş peşe götürürseniz cehenneme kadar sürükler seni, helak eder seni, mahveder seni. Allah Teala buyuruyor: "Zâlike ezkâ lehum." Siz benim Müslüman kullarımsınız. Bana inanan erkek kadın kullarımsınız Allah buyuruyor. Hepinize söylüyorum, gözünüzü yumun, namusunuzu koruyun. Gözünüzü yumarsanız namusunuzu korumak kolay olur. O zaman bu sizin için daha temiz olur. İnnallâhe habîrun bimâ yasna'ûn. Allah yaptığınızdan çok haberdardır. İçinizden geçenden haberdardır. Konuşurken ne niyet taşıyorsun ondan da haberdardır. Onun için hanım kardeşlerimiz yabancı erkeklere karşı telefonda da olsun kaba konuşsunlar, sert konuşsunlar, zaruret miktarı konuşsunlar, hemen kapatsınlar, muhabbete girmesinler, sorulara cevaplara karışmasınlar. Uygunu budur. Ama bu millete göre kabalıktır, nezaketsizliktir, kibarlıkla bağdaşmıyor ama İslam'la tam bağdaşıyor, Kur'an'la tam uyuşuyor. Evet.